Sağ ol.
Son, iki, üç, dört.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Emmi akşam çıkıyoruz ha.
Ben Mehmet. Yani
Şimdiden hepimizin beynine geçmiş olsun ve Burak tekrardan çok teşekkür ediyorum. iki yüz bits daha yollamışsın. Allah bir dakika.
D J dikkat.
Yok böyle bir şey hocam.
Ağlama challenge.
Partly, I only love my bed and my mom on.
Çok etkileyici.
Az kalsın saçım kesiliyordu ya.
Dikkat et bebeğim.
Aynen ya.
Kardeşim bakar mısın?
Tabii.
Bir atasözü söyler misin?
Yoluma taş koysalar kayıp düşerim.
Gerçekten mi?
Abi Urfalıysan. Ay bu nedir? Bilmiyorum. Bilmiyorsun abi. Ben de bilmiyorum. Abi sen Urfa'nın neresindeydin?
Valla merkezindeyim ben.
Merkezinden sen.
Ha.
Bu nedir abi?
Eyvallah onu da bilmiyorum.
Niye bilmiyorsun abi?
Oo.
Hayır.
Siz yapıyorsunuz TikTok. Görünürde bir bok yok. Biz yapınca insanlar şok. Taklidimizi yapanlar.
Kurşun iki buçuk milyon. Babaları gelsin. Atarı atar, gidere gider.
Ya sen ne diyorsun ya? Diyarbakır'da kurşun bir buçuk milyondur. İki tane sakıza kurşun verirler ya. Atar atar gidere gider yeter ya.
Abi böyle şeyler niyeyse ben hiçbir şey diyemiyorum ya. Aynı tepkiyi vermem gerekiyor çünkü hepsine aynı tepkiyi hissediyorum yani. Gerçekten şok tepkisi. Bu nedir ya? Bu nedir? Bir de bugün ne fark ettim biliyor musunuz? Şimdi her benim normalde kendi yayınlarımda böyle çok fazla ışıklandırma var. İşte arka plan açık falan. Şu an her yer kapkaranlık ya, insan uykusu geliyor ya. Siz böyle nasıl yaşıyorsunuz? <laughs> Geç lütfen. Okey. Siz böyle nasıl yaşıyorsunuz ya? Gece hayatı böyle sürekli. No life'lardan bahsediyorum. Bu çok rahatsız edici. Bilgisayar başında karanlık ortamda oturmak falan saatlerce insanın gözü bir şey olur yani. Böyle insan gibi yaşanıyor. <laughs> Biz ruhsuzuz. Bilmiyorum ne izlemek istediğimi bilmiyorum bugün. Çok kararsızım. Kendi bilgisayarım vesaire.